Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün Azize'nin sırrı açılımını yapacağız. Biliyorsunuz ki deste seçmeli yapıyorum ben. Farklı konular, farklı olaylar çıkabiliyor. Aklınızdaki kişinin sizden bir sakladığı var mı, bir sırrı var mı? Şu andaki sizinle ilgili gündemi, genel gündem, işte aranızda etkili olan, etkisini artıran durumlar, etkisini azaltan durumlar, görünenler, görünmeyenler ve sonuç olarak bağlıyoruz. Ve bir tane de sır kartımız oluyor. Büyük arkanadan çıkarsa sırrını anlatıyoruz. Çıkmazsa anlatamıyoruz. Zaten gelen kartlar bize sır mahiyetinde geliyor diyebiliriz açıkçası. Birinci destemiz mavi deste, ikinci destemiz pembe deste. Bir ya da ikiyi seçebilirsiniz. Ama ben mavi desteden başlayacağım şimdi. Hadi bakalım. İlk desteden mesajlarımız neler olacak? Şu anda aranızdaki güncel durum nedir? Etkisini artıran durumlar, etkisini azaltan durumlar, görünmeyen ve bilinmeyen meseleler. Burası da görünen ve bilinen durumlar aranızdaki. Şöyle bir kere karıştıralım. Sonuç kartı alalım diyecektim. Kendisini attı. Bir kere daha karıştıralım ve sır kartımızı bulalım. Bu da sır kartımız olacak. Bunu kaldıralım. Şuradan aura kuarsı almak istiyorum. Sır kartımız belli olsun. Karıştırmayın. Şimdi şöyle bir toparlanıyorum ben her zamanki gibi. Şimdi günceldeki durum nedir ikinizin arasında? Canlarım, taraflardan biri birini etkilemeye çalışıyor olabilir. Düşüncelerinde, davranışlarında. Ama burada ben daha çok şunu hissettim burada. Sanki kadersel, sistemsel bir durum var ve ona karşı koyamıyor musunuz gibi her ikiniz de. Bu nedir? Ayrılığınız belki kadersel bir ayrılık olabilir. Birleşmeniz kadersel bir birleşme olabilir. Ya da şu anda aranızda duran meseleler, birbirinize karşı inatlaşmalarınız, kavgalarınız, tartışmalarınız, aranızı bozan meseleler, belki de şu anda sessiz bir durum olması aranızda, belki de biraz böyle bir sistemsel, kaderseldir. Ya belki geçicidir, belki değildir, bunu bilmiyorum şimdi ama şu andaki durum sanki pek bizim müdahale edebileceğimiz bir durummuş gibi gelmedi açıkçası. Yani sanki böyle genele dökersek aranızdaki güncel durum nedir diye gücünüzü kadere, kısmete, Ya da sisteme yetiremiyorsunuz canlarım. Yani burada yapabilecek hiçbir şey yok. Elinizden hiçbir şey gelmiyor. Ne ayrılık için, ne barışma için, ne aradaki sorunlar için hiçbir şey yapamadığınız bir noktadasınız. Her ikiniz de. Garip. Hiç böyle gelmemişti. Peki aklınızdaki kişinin şu anda sizinle ilgili durumu nedir? Şu anda o da aslında sanki bir eylem, somut bir şeyler yapmak istiyor ama bu biraz plan kısmıdır aslına bakarsanız para şövalyesi hareketsiz olduğu için. Şu an düşünüyor. Zaten mahkeme kartı da var. İşte geçmişimizde neler oldu, şu andaki durum ne, bir şeylere uyanmak, bir şeyleri fark etmek, özellikle kadersel, ruhsal bir bağlantı da varsa aranızda. Bu daha çok aklınızdaki kişinin şu anda bir şeyler düşündüğünü, zaten Kılıç Kralı da geldi. Yani çok zihinsel geldi açıkçası. Yani sizinle ilgili ne var, günceldeki durumu nedir dediğimiz zaman sadece düşünüyorum diyor. Düşünmesi ama bir eylemde doğurabilir burada. Yani eylemlerimi düşünüyorum. Geçmişte yaptıklarımı, şimdi yapacaklarımı, yapmak istediklerimi, yapamadıklarımı hepsini çok fazla düşünüyorum diyor. Bu eylem, bu somut eylem bir iletişim olabilir. Daha önce konuşamadığı, anlatamadığı, söyleyemediği şeylerle ilgili olabilir. Ya da geçmişteki kavga ya da tartışma konularıyla ilgili olabilir. Peki etkisini artıran durumlar nedir? Etkisini artıran durumlar artık ben bunu biraz daha bilmiyorum. Aklınızdaki kişi olarak düşündüm ama bu siz de olabilirsiniz. <clears throat> Yani biten şey ne biliyor musunuz? Biten şey artık kararsızlık, eylemsizlik, özellikle bu da geldi. Kararsızlık, eylemsizlik ya da farklı bağımlılıklar, bırakamadığınız alışkanlıklar, sorun, sıkıntı yani. Ya bu kişinin hayatında bırakamadığı nedir? Atıyorum işte başka bir ilişkisi vardır, davranışları, başka bir iş vesaire. Yani üçüncü bir olay, durum varsa aranızda, kişi de olabilir bazıları için. Ne olabilir yani? Ve artık biraz daha çözümsel olmaya gidiyor konu. Çünkü hani burada bir şey dedik ya, şu andaki durumda sanki böyle kimse bir müdahale edemiyor içinde bulunduğu duruma. Ama sanki bu değişecek gibi. Yani önce görmeyen gözler görecek, eylemde bulunamayan eller, kollar, diller artık eyleme gelecek gibi. Yani artık bu kapalı hal, engellenmiş hal, sıkışmış hal biraz böyle etkisini azaltıyor gibi hissettim ben buradan. Etkisini artıran sebeplerden, durumlardan. Peki şimdi etkisini artıran da orası, burası azaltan olacak. Oo, çok güzel. Ya etkisini azaltan durumlarda ne var biliyor musunuz? Bak. Burada bir şey var. Yani bir çekingenlik, bir geride durma, bir sevgi, ilgi vermeme, cimrilik yani. Sevgi cimriliği, aşk cimriliği, ilgi cimriliği, her ne derseniz. Ve aradaki ertelemeler.
Bahaneler, uzaklıklar, birbirinizden süre istediyseniz ya şu kadar bir zaman geçsin, işte bir şeyleri halledelim, bir geri duralım, bir işte iletişim kurmayalım dediyseniz ya da bu kişi böyle bir şey söylediyse artık ertelemeler, engellemeler böyle bir şey olmaya başlamış gibi, etkisini azaltmaya başlamış gibi. Ben burada şunu da anladım. Eğer bir sağlık problemi varsa bu da böyle bir etkisini azaltıyor olabilir. Hem sizde hem aklınızdaki kişide ayrı ayrı da olabilir, ikinizde de olabilir. Bu da etkisini azaltıyor. Bir yandan şunu da hissettiriyor. Sadece düşünme evresini de geçiyoruz. Bak burada dedik ya şu andaki durumu sadece böyle bir düşünsel bir durum. Sadece zihinde çalışıyor bir şeyler. Bir eylem yok ya da bu eylemi gerçekleştirebilecek bir durum yok. Ama galiba bu etkisini azaltan durumlarla birlikte biraz şey oluyor. Yani aklınızdaki kişi düşünmeyi bırakıp artık eyleme geçecekmiş gibi. Ertelemeler bitmiş canlarım. Beklemeler, süre istemeler bitmiş. Bakalım. Yani güzel bir şey çıksa bari. Bilinmeyen kısımlar. Bilinmeyen kısımda aslında şu var. Aklınızdaki kişinin size karşı belli duyguları var ve bunları anlatmak, açıklamak istiyor. Belki de bu duygularla gelmek istiyor ama onun kafasını karıştıran bir şeyler var. Onun kafasını karıştıran şeyler de hani burada da dedik ya bak hep buraya geliyoruz. Yani ortadaki kartlar ne olursa hep oraya doğru tekrar geri dönüyoruz açıkçası. O yüzden de burada şöyle bir şey hissettim. Evet yani kafasını karıştıran mesele ne sizinle ilgili ne sevgisiyle ilgili müdahale edemeyeceği durumlar var. Yine burada da çıktı aslında değnek onlusuyla. Bu işiyle ilgili olabilir, eğitimiyle ilgili olabilir, maddi konularla ilgili, ailesiyle ilgili olabilir. Yani sanki bu dönemde başka şeylere, başka konulara, hayatındaki başka konulara daha çok enerji harcıyormuş gibi. Daha çok o konularda mücadele ediyormuş gibi. O yüzden sanki sizi, burayı, ilişkiyi ertelemiş gibi, duygularını ertelemiş gibi bir hali var. O yüzden de aslında bu şekilde geleceğim de ben sana diyor aslında. Ama gelemiyorum. Yani benim böyle bir 5-10 tane kolum olması gerekiyor ki her şeye yetişeyim. Evet yani böyle biraz zorlu açılar da alıyorsa astrolojik olarak bu dönemlerde biraz böyle yorgun argın olması da muhtemel olabilir aklınızdaki kişinin. Devam edelim. Görünmeyen kısım bu şekildeydi. Bu sizin bilmediğiniz meseleleri. Peki bu bilinen kısımda ne var? Ay çok güzel geldi ya. Bilinen kısımda ya bir ruh bağlantısı var ya da biz birbirimizin her şeyiz. Yani açıkçası dümdüz bu. Çünkü burada şöyle bir şey var ya, ben dedim yani böyle bir ruhsal kadersel bir bağlantı olma olasılığı var. Olmak zorunda değil ama olabilir. Birçoğunuzda var belki de. Çünkü bu kişi diyor ki sen benim hem dostumsun, hem ailemsin, hem sevdiğim kadın ya da erkeksin. Her şeyimsin sen benim ya.
Sen benim tek desteğim, tek sığınağımsın. Bilinen şey bu aslında. Birbiriniz hakkında bunu çok iyi biliyorsunuz birçoğunuz. Ve diğer taraftan bilinen kısımda güneş kartı. Yani o benim nasibimdeki, o benim kısmetimdeki, o benim kaderimdeki, o benim yani. Bunu biliyorsunuz be. Karşılıklı biliyorsunuz bunu. Çok güzel. Ve bir eylem, bir adım geleceğini de biliyorsunuz. Büyük de olmasa o bana geri döner. O bana yazar, o beni arar. O bana bir şeyler anlatır. Çünkü hayatında böyle bir şeyler oluyorsa kesin bunu benimle paylaşır. Şimdi olmasa bile daha sonra. Çünkü birbirinizin böyle şeyiniz var yani hayatta belki de güvendiğiniz tek kişi birbirinizsiniz. Sizin için o, onun için siz. Peki ya ben burayı güzel algıladım. Şu sonuç kartıyla birlikte şöyle bir kere daha bir de şey yapacağız, bir geçeceğiz. Sonuç kartında ne var? Değnek yedilimiz var canlarım. Bak burada dedik ya, burada müdahale edemediği konular var. Edemeyeceği belki de şu anda. Ama bunlara da müdahale ediyor. Yani sonuç olarak aranızdaki engeller neyse ya da karşınıza nasıl bir engel, nasıl bir sorun çıkıyorsa bunlarla ilgili hamleler yapabilecek duruma gelecek. Ama şu anda sanki böyle her şey kilitlenmiş gibi. Ne siz bir adım atabiliyorsunuz, yani ne o adım atabiliyor, ne geri dönülüyor, ne durduğunuz yerde sayabiliyorsunuz. Böyle karmaşık bir durum var aslında anın enerjisinde ikinizle ilgili. Ama sanki dediğim gibi bu düşünce durumları, işte bu kişinin böyle bir farkındalığa ulaşması, bir elindeki kolundaki bağları çözebilmesi buradaki meselelerden kaynaklı olabilir. Elindeki kolundaki bağları çözebilmesi, artık düşüncede kalmayıp artık eylem enerjisine geçmesi, ertelemelerin bitmesiyle birlikte ben güzel şeyler gördüm açıkçası. Yani nedir dediğimiz zaman tekrarlıyorum, şu anda pek yapılabilecek bir şey yok. Ama ilerleyen süreçte zaman verirsek, burada son kartımız 7 geldi. 7'li bir zaman içerisinde 7 gün, 7 hafta, 7 ay, 7. ay geçtik artık ama ayın 7'si, 17'si, 27'si gibi tarihler olabilir. Yani sanki böyle yavaş yavaş çözülmeye başlıyor bir şeyler canlarım. Bir süredir bu enerjide sıkışık, garip enerjide olabilirsiniz. Ama sanki bu enerjiler yavaş yavaş etkisini yitiriyor ya. Ben güzel gördüm. Peki sır kartımıza bakalım. Büyük arkana ise anlatalım. Büyük arkana değil ama bazı eylemler olabilir canlarım bu kişiyle alakalı. Bu kişiden size gelen gelecek de zaten çünkü yavaş yavaş bir şeyler toparlanıyor. Mavi deste bu kadardı ama ben son olarak birkaç tane de mesaj kartı alacağım. 3 tane mesaj kartı alayım yine her zamanki gibi. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz ya da üçünü de dinleyebilirsiniz. Mavi desteği seçen arkadaşlarım için gelecek mesajlar nelerdir?
Bir tane de benden bonus olsun size. Hadi bakayım. Seni çok arzuluyorum demiş aklınızdaki kişi. Birinci mesajımız seni çok özlüyorum. İkinci mesajımız seni aldatmadım, aldatmıyorum. Üçüncü mesajımız da seni seviyorum. Ya bütün güzel kartları bu desteğe aldık. Diğer desteğine ne söyleyeceğiz bilmiyorum. Arzuluyorum, seviyorum, işte aldatmıyorum falan hepsini aldık yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim mavi desteği seçen arkadaşlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın. Peki. Bir ayrı bir tatlışlık var ya bende gerçekten. <laughs> Bakalım. Pembe desteği seçen arkadaşlarımın mesajları neler olacak bakalım. Şu andaki güncel durumunuz aklınızdaki kişiyle burası. Burası da aklınızdaki kişinin şu anda sizinle ilgili güncel düşünceleri, duyguları artık ne gelirse. Burası da etkisini artıran durumlar aranızda neler etkisini artırıyor. Bu desteği de doğru düzgün tutamıyorum elimde gerçekten. Garip bir yapısı var ama çok seviyorum. Burası da etkisini azaltan meseleler. Burası görünmeyen ve bilinmeyen kısım arada. Karanlık yani burası. Burası da aydınlık kısım. Görünen ve bilinen durumlar aranızda. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Sonuç kartımızı alıyoruz. Burası sonuç kartımız olacak. Bir kere daha karıştırıyoruz. Ve sır kartımızı alıyoruz. Hadi bakalım. Ben bu açılıma çok yabancılaşmışım ya. <laughs> Gerçekten. Şöyle bir toparlanalım. Her zamanki gibi klasik ben. Şimdi şu andaki güncel durumdaki meseleler nedir? Azize'nin sırrında Azize çıktı. Ya ben şöyle bir şey düşünüyorum. Buradaki Azize kadınsınız ya da erkeksiniz fark etmez ama bu sizsiniz. Yani farkındalığı yüksek olan taraflardan, farkındalığı yüksek olan kişi, biraz daha böyle hisleri, sezgileri yüksek olan kişi. Ya burada siz şunu söylüyorsunuz. Yani ben bu kişiyle bir araya geleceğim. Ya da ben bu kişiyle aramızın düzeleceğini hissediyorum. Bir araya geleceğimizi hissediyorum. Belki bazıları evleneceğimi hissediyorum. Ezan şahit. Böyle bir şey var, his var aranızda canlarım, aklınızda. Birçoğunuzun. Yani şu andaki ortak güncel durum nedir dediğimiz zaman ya bu sizsiniz. Ben bunu daha çok siz olarak algıladım. Ama bu karşı taraf da olabilir. Biraz sonra devam edeceğiz.
Evet, geri geldik. Şimdi aklınızdaki kişinin şu andaki durumuna baktığımız zaman, şu an canlarım biraz güç toplama döneminde gibi. Bu biraz manevi bir güç ama. Yani biraz böyle bir arayış içerisinde. Manevi bir arayış içerisinde canlarım. Bu öyle başka bir kadın ya da erkek ya da başka bir aşk, ilişki vesaire arayış değil. Manevi bir arayış durumunda. Ya bugün Aziz Azize falan ya bugün gerçekten çok ruhsal gidiyoruz. Acaba ruhsal bir açılım daha mı yapsam diye düşünüyorum <laughs> gerçekten. Bugün böyle biraz böyle çıktı ya. Evet, diğer destede de biraz böyle bir şeyler vardı. Ama şu andaki durumuna baktığımız zaman manevi bir arayışta, manevi bir yolda. Yani sizinle ilgili. Bu sizinle ilgili, evet. Yani sizin yol açtığınız bir şey, sizin ona hissettirdiğiniz bir şey. Şu anda bu noktada güç topluyor. Belki de bu böyle bir zamandır şey çıkıyor ya aklınızdaki kişiler, yani bu artık basiretsizler de çıkıyor arada ama <laughs> arada biraz böyle bir farkındalığa ulaşmak, bir arayış, manevi arayış içerisinde olmak, uyanmak. Bunlar çok fazla çıkan temalar artık destelerimizde, kartlarımızda. O yüzden ben bu kişiyi de onlardan biri olarak görüyorum. Daha önceki açılımları, farklı konuları izlediyseniz benden görmüşsünüzdür. Aklınızdaki kişiler artık farklı bir noktaya doğru evriliyor. Evet, insan olarak kalmayanlar var. O ayrı bir mesele. Adam ya da kadın olarak ayırmak istemedim ama bazılarında da gerçekten bir şeyler var. Yani ben buradaki kişinin de dönüşüm esnasında olduğunu hissediyorum. Zaten siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Yani buradaki Azize kartında demek ki yani siz bunu hissediyorsunuz. Bu kişinin gerçekten manevi yönünün yükseldiğini, kuvvetlendiğini, aranızdaki bağın, bağlantının, özellikle ruhsal bağlantının daha güçlü, daha kuvvetli olduğunu hissediyorsunuz. Bunu hep şey diyorum ya, yani siz onu böyle durduk yere düşünüyorsanız, saçma sapan yerlerde, saçma sapan konularda aklınıza geliyorsa, onunla ilgili bir şeyler karşınıza çıkıyorsa bunlar normal şeyler değil, biliyorsunuz zaten. Ve bu zamanlarda bunu çok sık yaşıyor olabilirsiniz bazılarınız. Yani evet ya ben onunla ilgili bak işaret alıyorum, bir şeyler hissediyorum gibi. Bence o da öyle şeyler yaşıyor. Yani ben öyle hissettim çok. Böyle frekanslarınız birbirine çok yakın bu dönemde aklınızdaki kişiyle. Bakalım şu andaki durumu güzel çıktı. Etkisini artıran durumlarda ne var? Bakın adalet çok güzel geldi. Kılıç ası, kararlar, netlik ve kılıç ikilisi. Canlarım ben şöyle düşünüyorum. Bu ilahi adalet artık hem size hem aklınızdaki kişi, aranızda bir karmik durum varsa artık onun bitmesi olabilir. Ya da bir karmik şey yaşattıysanız, yani oluşturduysanız aranızda ilişkiniz esnasında ya da işte bağlantınız esnasında sanki bunlar çözülüyormuş gibi hissediyorum biraz. Daha net iletişimler, daha net konuşmalar yaşayabilirsiniz. Kararsız kaldığınız konular varsa her ikinizin de artık bir şekilde karara varılabilir. Ah, vallahi bugün yine gitti. Frekans karıştı. <laughs> Dediğim gibi yeni kararlar da alınabilir birbirinizin arasında ya da aklınızdaki kişi de alabilir bunu.
Bunlar birbirinize bildirilecek şeyler canlarım. Yani bunu öğreneceksiniz. Böyle durduk yere kararlar alınmıyor boş boş. Etkisini artıran durumlarda bu var. Biraz daha sezgisel davranmak var. Daha çok zihni bırakıp biraz daha sezgisel davranmak ve bu şekilde kararları almak var. Etkisini artıran durumlarda. Ben güzel gördüm burayı. Güzel, şükür. Etkisini azaltan durumlarda neler var? Sizin beklentileriniz var. Ya ben artık beklemiyorum ya da bekleme enerjisinden çıktım gibi. Yani burada biraz şey var, hani Allah'a havale ettim ya da olacaksa olur, kaderimdeyse olur, ben bir şekilde şey yaptım. Hani bu inanca geldim noktasındasınız. Hem siz belki de hem de karşı taraf. Bir de aranızda böyle engel teşkil edebilecek meseleler, işte karşı tarafın yoğunluğu, bu zihinsel de olabilir, iş, eğitim, kariyer ya da ailesiyle ilgili bir konu da olabilir. Yine burada da çıktı bir yoğunluk durumu. Ama bunlar da etkisini azaltıyor. Yani birbirinize daha çok vakit ayırabileceğiniz bir duruma geliyorsunuz. Ya sanki böyle hayat sizi bir şekilde ayırdı. Bir şekilde birbirinizden kopardı. Ama şimdi de yine aynı hayat, yine aynı kader, yine aynı ilahi sistemde sanki birbirinize doğru ilerletiyormuş gibi sizi. Yine işaretler var. Bu işaretleri anlama ve okumada gelişmeye başlıyorsunuz canlarım yine. Başka ne söyleyebilirim buraya? Artık beklenti yok. Yani şunu yapsın, bunu yapsın, şu olsun, bu olsun değil. Zaten olacak. Yani ben bunu anlıyorum, algılıyorum, hissediyorum noktasına gelmişsiniz. Burası çok güzel çıktı ya. Ben bu desteğe bayıldım. Keşke ben de bir deste seçseydim ya. Vallahi. Peki, bilinen kısım nedir? Oo, bilinmeyen kısım, pardon, bilinen kısım. Burası bilinmeyen kısım. Aynen öyle. Burası da bilinen kısım. Şimdi valla bilinmeyen kısımda bazılarınız için açıkçası karar verilecek şey, şurada dedik ya kararlar alınıyor diye, bir üçüncü kişi olabilir. Bu üçüncü kişi olmak zorunda değil ama bir üçüncü olay, durum da olabilir. Bu üçüncü kişi illa bir aşk ilişki üçüncü kişisi de olmayabilir. Ay var ya, nazar değirdik ya, o kadar güzel güzel dedik, gerçekten nazar değdi. Ya da bu şu da olabilir. Aslında aklınızdaki kişinin sizi sevdiği ama bu ayrılıkla ilgili üzgün olduğu da olabilir. Yani siz belki de bu insanı üzgün görmüyorsunuz. Ya evet ya böyle gelecek gibi hissediyorum şöyle böyle ama dışarıdan da ya bu adam ya da kadın buz gibi duruyor. Hiç üzülmüyormuş gibi, hiçbir şeyden etkilenmiyormuş gibi garip bir şekilde duruyor diyorsanız da burada aslında bu kişinin üzüldüğünü de anlatıyor olabilir. Yani sizi seviyor ve gerçekten bu ayrılık konusunda üzgün de diyebiliriz. Diğer taraftan dediğim gibi bir üçüncü konu varsa, bir üçüncü kişi varsa kararlar onunla ilgili alınıyor olabilir canlarım. Yani ben kendimi güçlendiriyorum, manevi anlamda bir şeyler arıyorum, buluyorum dediği şey belki de sizsinizdir.
Ruhsal bağlantısı olan kişi olan sizsinizdir. Yani burada bir üçüncü kişi varsa da bununla ilgili de bir ilahi adalet süreci yaşanmış olabilir. Buradaki beklentiniz bazılarınızın belki de üçüncü kişi aradan çıksın, işte şöyle olsun böyle olsun da olabilir. Ama artık onu da bırakmışsınız. Yani neyi seçerse seçsin, neyi tercih ederse etsin, ben kendimi akışa bırakıyorum noktasına gelmiş olabilirsiniz. Ama burada biraz karmaşıklık var, yani bilinmeyen noktada bir üçüncü kişi olabilir bazılarınızda. Olay durum da olabilir dediğim gibi. Burada böyle bir mesele var. Sadece üzülüyor da olabilir yani aklınızdaki kişi. Biliyorsanız net bir şekilde üçüncü kişi olduğunu, az önceki yorum geçerlidir. Ben aklıma gelenleri söylüyorum canlarım. Hepinize uyması dileğiyle artık. Bakalım bilinen kısımda neler var? Ya bilinen kısma bakar mısınız? Bilinen kısım işte bir ruh bağlantısı ya da zaten biz barışacağız, zaten biz bir araya geleceğiz. Ya çok güzel geldi. Çok güzel. Yani bir şekilde bana bir adım atacak, somutta ben ondan bir şeyler göreceğim ya da somutta biz birlikte olacağız biliyorum. Bunlar küçük küçük adımlarla da olsa, ufak tefek konuşmalarla, ufak tefek ilerlemelerle de olsa ben biliyorum hissi var burada. Ben bunu bir tek sizin hissettiğinizi düşünmüyorum canlarım. Çok güzel geldi ya maşallah. Peki sonuç kartını alalım. Değnek kralı. Aa, çok güzel. Ya çok yönlü olmaya başlamış aklınızdaki kişi artık. Yani hem manevi yönünü geliştirebilen bir adam ya da kadın, hem de sevgi dünyasını geliştirebilen bir kadın ya da erkek. Ya burası çok güzel geldi ya gerçekten. Ve değnek kralıyla birlikte de aslında artık risk alacak, daha cesur adımlar atacak, daha cesur eylemlerde bulunacak bu insan. Çok güzel geldi ya. Çok güzel geldi. Ne diyeyim? Sonuç budur canlarım. Peki bir de sır kartımız var. Sır kartımız büyük arkana mı küçük arkana mı? Küçük arkandan gelmiş canlarım. Ama zaten sır olabilecek her şeyi gördük. Şimdi ben mesaj kartı almak istiyorum ama şu kupa ikilisi de tepede dursun istiyorum yani. Bunu epeydir alamıyorduk, bulamıyorduk. <laughs> Özledim ya bu kupa ikilisini gerçekten, şöyle tepede dursun. Mesaj kartları alacağız bu kişiden. 3 tane alacağım canlarım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Ben bir tane de bonus alacağım. Önce şu benden size gelsin, hepimize kolektif olarak. Bu birinci mesajımız, bu ikinci mesajımız, bu da üçüncü mesajımız. Ama 3'e 2 tane geldi. 3 kısmetli. Tamam, ayırmayacağım. Bu kolektifime mesaj, beni kendinden uzaklaştırma diyor aklınızdaki kişi. Çünkü ben geri geleceğim. Çünkü ben bir şeyleri toparlıyorum. Peki ilk mesajımız nedir? İlk adımı senden bekliyorum. Bak bazıları hala basiretsiz, hala o aydınlanmayı yaşayamayan aklınızdaki kişiler hala ilk adımı sizden bekliyor. Belki de bazılarınız için de gerçekten sizin böyle ufak bir adım da atmanız gerekiyor olabilir yani. Bilmiyorum şimdi durumunuz nedir ama öyle boş boş da sallamayalım. Bazılarınız için de gerçekten sizin bir adım atmanız gerekiyor olabilir. Siz bunu bilirsiniz zaten.
Peki ikinci mesaj, iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire vesaire vesaire. Yani işte bu kılıç üçlüsüne geldik açıkçası. Üçüncü konular varsa aranızda. Peki üçüncü mesajımızda seni çok merak ediyorum ve aramak istiyorum ama korkularım var. Hala çekincelerim var. Peki beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.